Hey, selam, ben Adal. Bugünkü videomuzun konusu eski Minecraft YouTuber'ları. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Like atarsanız sevinirim. Hadi videoya geçelim.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Be elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.
Minecraft tarihinin en ama en iyi mod craftçısı atarikafa. Namı değer Fethi Dede. Artık siz ne dersiniz? O. Atari Kafa'yı tanımayanlar için kısaca bir özet geçeyim. Atarikafa yani namı değer Sinan abim, YouTube tarihinin en kaliteli ve en iyi insanlarından biri olan Sinan abim yazılımcı ve Adanalı, yani Adanalıyık Allah'ın adamıyık. <laughs> İşin şakası, Sinan abi YouTube Türkiye'ye yedi sekiz yıl önce başlamış ve eski videolarına bakarsak birçok oyuna ev sahipliği yapmıştır. Minecraft'ından tutun Slime Rancher'ına kadar birçok oyun oynamış ve bizlerle çok keyifli vakit geçirmişti. Öz abimiz gibi sevdiğimiz Sinan abimiz eskiden bize Minecraft öğretip Minecraft modlu survival'ları ve birçok özelliği bizlere öğretmiştir. Minecraft'ı Sinan abiyle sevdik desek yeridir. Modlu Minecraft'ından tutup Hexxit'e kadar birçok oyun oynamış ve bizlere bu oyunları sunmuştur. Google'a atarikafa mod yazarak birçok modu bulabilirsiniz. Fabrika craft'ından tutun çiftçi craft'ına kadar. Sinan abi bir yirmi gelir mi? Atarikafa YouTube kanalından neden video atmıyor diyebilirsiniz. Çünkü bunun en büyük nedenlerinden biri de meşgul olması. Çünkü yazılımcı olduğu için adam işleri güçleri bitmiyordur büyük ihtimalle. Ama en kısa sürede videoları bekleriz Sinan abi. Uzun lafın kısası hashtag Sinan abi geri gel yazıp Sinan abimizi belki geri getirebiliriz. Belki eskisi gibi Minecraft modlu videolar gelebilir. Değil mi Sinan abi? Neyse, bugünlük bu kadar eskiye gitmemiz yeter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.